Beyaz Altın Yazan Sait Faik Abasıyanık Seslendiren Nisan Kumru Şimdiki fırka binalarıyla sinemanın bulunduğu yerde, servileri, baldıranları ve ısırgan otları arasında kocaman kavuklar, mermer püsküllü fesler yükselen, karayosun tutmuş mermerlerin üstünde hüvel bakiler okunan, otları bulutlara karışmış, ağaçları eflake çıkmış bir mezarlık vardı. Geceleyin bir deniz gibi yakamozlanan bu fosforu bol arazide, gündüzün çocuklar birbirini kovalar, ceviz ağaçlarına kocaman delikanlılar tırmanır, mezarların üstünde şıracılar, bozacılar, koz helvacılar uyuklardı. İşte tam bu mezarlığın karşısında eski Zadenedim'in sıra sıra taş yüzlü ardiyeleri ve ardiyelerin arasında 4-5 metre enliliğinde, 30 metre derinliğinde bir ticari tanesi vardı. Eyniliğin üç metresi bir yazıhane için bölünmüştü. Bu yazıhanenin içinde orta boylu, kurnaz yüzlü, tıknaz bir adam otururdu. Hala onu orada kahve içerken, önüne bir şeyler kaydederken görür gibiyim. Mezarlığın taş ve servilerine hatırında hiçbir ölüm korkusu olmadan bakan bu adam, kasabanın fırınlarında vesika ekmeği satıldığı, sokaklarında aç köpeklerin, topalların körlerle ihtiyarların gezindiği umumi harp sıralarında bir gün beni yazıhanesinin önünden geçerken çağırdı. Gel dedi, katip, bir yemek yiyelim. Bir yemek yemek ne demektir? Bir yemek neden ibaret olur? Bu her zaman mühim bir meseledir. Ama o zamanlar bir okka karışıksız un, bir yirmi yaşındaki köylü çocuğundan daha kıymetliydi. O halde bir yemek yemek nedir? İşte Serilmiş iri taneli buğdayların unundan evdeki hususi fırında yapılmış, karanfil kokulu, üstü çörek otlu, dilimleri hala fırın, karanfil ve refah kokan ekmek. Yağları elleme kömürünün korlaştığı mangalın içindeki nar gibi ateşleri söndüren yağlı börekler. Kebap otu serilmiş narin kuzu pirzolaları. Meyhaneci Hristo'nun aziz ve kıymetli müşterileri için hazırladığı 4-5 senelik eski şarap, Yakın köylerden birinin inciri. Ardiyelerin arkasındaki bahçede pirzolalar pişer, evden sefer tası içinde zeytinyağlı enginarlar gelir. Ben bütün bu yemeklerin sonunda gelecek revani tatlısına bayılırım. Neden bu yemeklerden bu kadar iştahla bahsettiğimi, harp nedir bilmeyenler, tesadüf edecekleri her kırk yaşındaki adama sorabilirler. Bu çok yakın mazide tokları açlar doyurdu ve açlar öldüler. Kimisi vatan, kimisi şeker ve un için ölen bu insanların yaşadığı devirde, bir eskici zadenin yazıhanesinde öğle yemeği yemenin ne kadar mühim bir şey olduğunu bana bu ikram eden eskici zade de biliyordu. Ben sessiz açlardandım. İsyan duymuyordum. Kimseye karşı sesimi yükseltecek kudreti kendimde bulamıyordum. Bütün şehir halkı gibi zaman diyor, harp diyordum. Ama toklar adam akıllı tıkınıyordu zeka diyordum ve aptallaşıp oturuyordum. Eskicizade bana yaptığı bu ikramda tamamen diğer bin kalırdı. Fedakarlıkta bulunan olurdu. O ya birisini batırmak yahut da kafese koymak için ziyafet çekerdi. Bana ise yaptığı kurnazlıkların zekanın hesabını vermek için yemek yedirirdi. Mütebessim dinlerdim. Buğday para edecek haberini aldım. Halepli zadelerin İstanbul'daki habercisine bir telgraf ulaştırdım. O adam aynı zamanda benim de komisyoncumdur. Bana buğday düşecek ona göre davranınız telgrafını çektirdim. Akşam Zade geçerken telgrafı gösterdim. Deli gibi oldu. İmkanı yok dedi. Yalandır. İşte dedim bu herif senin komisyoncun değil mi? Yüzü karma karışık gibiydi. Nasıl olur nasıl olur diyordu. Müteahhitlerle dün konuştum. Galiba dedim harp bitecek. Harp bitsin hepimiz istiyoruz ama dedi hükümetin bize yardım etmesi, ticareti koruması lazım değil mi canım? Bilseydim bu sene hiç aşar almazdım. Yahu dedim, geçenlerde ben sana şu fiyata buğdaylarını bana bırak demiştim. Bıraksaydın bak bu başına gelmezdi. Ben de bendeki stokları o zaman dayanacaktım. Bir şey ziyan etmez belki üstelik sen de ben de kar ederdik. Ne bilirdim birader dedi, yürüdü gitti. Ali'yi o akşam İstanbul'a yolladım diye devam etti. Onların başvuracağı her kapıya gitmiş. Buğdayın düşeceğini yazınız. Harp bitmek, Fransızlar sulh istemek üzere dedirtmiş. Üç dört gün sonra Halep Rizade şöyle dükkanın önünden sanki geçiyormuş gibi geçti. Nereye hacı dedim. Şu helvacı Rıza'ya kadar gidiyorum, dönüşte uğrarım dedi. Ben Rıza'nın falan bahane olduğunu bildiğim için dükkanı kapayacağım şöyle bir su kenarına kadar uzanayım dedim. İyi fikir dedi, belki ben de gelirim. O geçip gitti, ben arabamı getirdim. Sözün kısası, su kenarında o akşam biz buğdayları Halepli zadelerden aldık. Ertesi gün ben malları tesellüm eder etmez, İstanbul'daki komisyoncu Halepli zadelere şu telgrafı dayandı. Buğdaylarınızı elinizden çıkarmayınız, buğday okka başına dört kuruş bindi. Kuzu pirzolaları börekler yenir, Hristo'nun şarabı su gibi akardı. Eskici zade öyle sıcağında her şeyi uyuyan kasabaya bir kahkaha salı verirdi. Ben kasabanın bu kahkahayı duyacağından korkar, ürker, utanırdım. Halepli zadelerin iflas bayrağını çektikleri günün akşamı su başında verilecek ziyafette hazır bulunmamak için sokağa da çıkmamıştım. Akşam oluyordu. Evin önündeki tahta havalenin kenarında cigaramı savuruyor, sessiz sokakları, susan halkı, köpekleri seyrediyor, Ara sıra geçenlerin ağzından kaptığım kötü lamare, çanakkale, cephe ve ekmek, vesika, şeker kelimeleriyle zamana intikal ediyor, dertleniyordum. Karnım açtı. Ekmekten sıçan kuyruğu çıkmıştı. Midem bozuktu. Öyle olduğu halde kaçak hali unutmaya çalışıyordum. Bu insanlar benden ne istiyorlardı da mütemadiyen kötü lamare ve Enver Paşa diyorlardı. Midelerinde vesika ekmeğinden başka bir şey olmayan insanlar nasıl zamanı düşünebiliyorlar, Sol harp diyorlardı. Niçin çocuklarından ve tarlalarından bahsetmiyorlardı? Birden köşe başında iki kara yağız atın çektiği bir fayton peyda oldu. Arabacı bile ne topal, ne çolak, ne kördü. Peki askerden nasıl kurtulmuştu? Bu atları gibi kara yağız, sıhhatli adamın ne derdi olabilirdi? Vay katip, yalancı hastalık ha! Tembellik ha! Rakıda mı içmezsin ulan? Yürü be! Bu akşam beni affet ağam. Rakı içecek halde değilim. Bugün yine sıtma tuttu. Ne sıtmaya rakı bire birdir. Sana bir kadehte kininli konyak vereyim. Yürü! Bugün seni bırakmam. Gelemem ağam. Katip, ben sensiz demem. Bu akşam muhakkak gelmelisin. Kıymetimi bilmezsin. Senin için dört çuval öğüttürdüm. Dört okkada kelle şeker ayırttım. Halt etme artık. Düşündüm. Dört çuval un, dört okkada kelle şeker. Su kenarında ılık bir akşam başlamıştı. Kavakların tepesinden kuş sesleri geliyordu. Su üzerindeki kömelerden birindeydik. Bir gölü kendine menbaa yapan bu küçük çayın sazlıkları içinde o göl, durgun sularını böyle kapıp koyverdiğine pişman yine uyuklardı. Bu çay yine bir göldü sanki. Eski cizade İnsan dedi aslını unutmamalıdır. Bakın bu çay bile insanın göl olduğunu unutmuyor. Suları bir göl suyu gibi ılık ve sessiz. Sanki bir göl gibi sakin. Sanki bir göl gibi akmıyor. Tabiat bile aslını unutmuyor. Görüyorsun ha? Aslında kendisinde bir şeyler saklıyor. Ben işe eskicilikle başladım. Lakabım da belli ya. Donumu bağlayamazken soğan pazarında köylülerden yumurta alır satardım. Evlerden Yahudi çocukları gibi eskilerde toplardım. Evleninceye kadar bu böyle devam etti. Sermayem yoktu ki zengin olayım. Ticarette o kadar pişmiştim ki bir küçük sermaye ile dünya kazanacağıma emindim. Evlendim, karımın biraz parası vardı. E, zaman da yardım etmedi değil. Ama ticarette küçükten pişmek lazım. İşte katip, oğlunu İstanbul'a mektebe göndermeye bakma ticarete alıştır. Kibrit satsın, cigara kağıdı satsın, işe alışsın. Ticaretten fayda var. Tüccar adam kimsenin kölesi değildir. Hepimiz onu dinliyor, hak veriyorduk. Bu rakkıları, bu pirzolaları, bu patlıcan tavaları, beğendileri, havyarları belki en büyük memur yiyemiyordu. Hatta vatan için şarkılar okuyan dahiler de yiyemiyorlardı. Yaşasın ticaret, yaşasın tüccarlar dedik ve içtik. Sıtma bir on beş gün içinde beni çocuğa döndürmüştü. Düşüncelerim her azam bir çocuk vazı hale almıştı. Vay katip, bu ne hal? Allah Allah, bu ne iştir yahu? Ne kör olası hastalıkmış o öyle. Kusura bakma hatırımı sorduramadım. Çok dalavereler döndü. Çok uğraştım, çok yoruldum. Senin dört çuvalı beş edip bugün göndereceğim. Şekeri de on okkaya çıkardım. Bir sene yersiniz. Biraz da kahve göndereceğim. Nuhut'la karıştırın da idareli kullanın. Birkaç ay sonra hiç bulamayacağız. Sağ ol ağam. Otur bakalım şu sandalyeye. Al eline kalemi, şu benim hesapları görüver. Deftere geçir. Şu mektubu da yaz, kopyasını al. Ondan sonra da ziyafete başlarız. Elvadan diye katip, dokunmaz merak etme. Halis Halep yağından yapıldı. Biraz daha misket al katip. Üzüm adama dokunur mu hiç? Peki ağam. Ne diye şimdi o Rahmi Bey'i bu kadar tutuyorsun? Adam akıllı para yaptığını söylüyorlar. Senden sonra kasabada onun ismi anılıyor. Sen merak etme Katip, bir seneye kalmaz onu ben alaşağı edeceğim, sürünecek. Ekmek parası bulamayınca yine bana gelecek. Sen görürsün Katip. Peki am, neden böyle yaparsın? Cevap vermezdi, gülerdi. Bu onun en büyük zevkiydi. Sinemasız, tiyatrosuz, kadınsız ve kumarsız kasabada hırslar elbette böyle tatmin edilirdi. Birini alaşağı etmek için evvela kendisiyle boy ölçüşebilecek bir vaziyete çıkarmak, sonra elense etmek. Ardından bir kahkaha salıverip su başında bir alem tertip etmek. Kasabanın bütün sessiz görmüş geçirmişleri eskici Zade'yi severdi. Hepsine iyiliği dokunur, herkese şeker un gönderirdi. Harbi umumi bitmek üzereydi. Rahmi Bey'i el ense kavrayan eski cezade bu vaziyetten biraz hırpalanır gibi olmuştu. Rahmi Bey ümidinden fazla mukavemet göstermiş, yenilmemek için çalışmıştı. Bu eskici zadeye aşağı yukarı yüz bin liraya mal olmuştu. Fakat bugün Rahmi Bey, ben ve eski cizade yemek yerken Rahmi Bey de her şeyi suyunu çekmişti. En tuhafı zavallı adam kendisine edilen fenalıktan habersizdi. Oturmuş, celladıyla yemek yiyordu. O akşam İstanbul trenine kadar kendisine yoldaşlık ettik. Bilet parasını eski cizade verdi. Tren kalkarken Rahmi Bey'e bir cüzdan içinde tabanca parasını vermeyi de unutmadı. Arabanın içinde bize dişleri gıcırdayan ağaçları, köpekleri, tekerleklerin altındaki kumları küçümseyerek evimize döndük. Eskicizade dalgın ve meyus gözüküyordu. Katip dedi. Dişlerim çok fena, hepsi ağrıyor. Seninle İstanbul'a kadar gidelim de şunları yaptıralım. Olur ağam yaptıralım. Ertesi gün satılmış buğdayları çuvallara yerleştirdik. Hesap 80 bin okka bir buğday gösteriyordu. Ardiye'nin bir tanesi hala tıklım tıklımdı ama hesap tolmuştu. Koşarak eski cizadeye gittim. 80 bin kilo oldu ağam dedim. Bir ardiye daha ağız ağza dolu. Bu nasıl iş? He, katip dedi. Buna ardiye mahsulü derler. Sen onları da çuvallara doldurt bakalım. Buğdayın fire verdiğini bilirdim. Yani 80 bin kilo buğday, 79.867 kilo gelirse buna aklım yatar. Bu da zaten mal alınırken hesap edilirdi. Fakat 80 bin kilonun faraza 90 bin kiloya çıkıp böyle artma bir fire verdiğini hiç görmemiştim. Yine böbrek, yine enginar, yine ayva kompostosu, misket üzümü, sarı bayır inciri vardı. Yine eski cezade gülüyor. Katip diyordu. Bu iş aklın yatmadı ha. Ey Ali Pehlivan, gel buraya ulan. Anlat katibe şu ardiyenin doğurduğu evlat meselesini. Ali Pehlivan, köylülerden alınan malı tartan kantarcıydı. Aslen belediyenin kantarcısı olmakla beraber, bazen de eski cizadenin kantarcısı oluyordu. Vaziyet anlaşılmıştı. O zamana kadar yediğim yemekleri yine kusmadım. Fakat o akşam kasabaya bir daha dönmemek üzere İstanbul'a hareket ettim. İstanbul bir alemdi. Burada aç köpekler insanlaşmıştı. Bin bir eski cizadenin yanında bin bir şeriki cürüm suç ortağı yaşıyordu. Fırınların önündeki insanlar otomobildeki toklara, bizim kasabada eskici zadeye baktığımız gibi bakıyorlardı. Zaman diyorlardı, harp diyorlardı. Kimse sesini çıkarmıyor, top sesleri uzaktan uzağa işitiliyordu. Çarşılarda vatan şarkıları okunuyor, cephelere giden genç şairler, genç yazıcılar, harp yaşasın, yaşasın harp, harp, harp diye bağırışıyorlar, ölenlere mersiyeler, vesika ekmeği yiyenlere has şiirler okuyorlardı yaşasınlar yükseliyordu. Ati bizimdir, gelecek bizimdir diye haykırıyorlardı. Sokakta sarı kırmızı Almanlar birer kahraman gibi dolaşıyorlardı. Almanlar ne güzel adamlardı. İstanbul hasılı bir alemdi. Yiyen, içen, gülen doluydu, yemeyen, içmeyen, gülmeyen bir köşeye çekilmiş, yemiyor, içmiyor, gülmüyordu. Eskici Zadi'ye indiğim otelin kıraathanesinde rastladım. Yazıklar olsun katip dedi. Hani beraber gelecektik? Ben biraz soğuk. Öyle oldu am dedim. Yumuşadı. Biraz sonra ben ondan daha yumuşaktım. O akşam yattığımız yer Beyoğlu'nda kocaman bir apartmandı. Yanımızda üç tane taze kız vardı. Havyar sofralarıydı. Eskici zadenin bile İstanbul'dan getirtmeye utandığı has fırancala dilim dilim ince ince kesilmişti. Bütün kızlar gözleri havyardan ve rakıdan çok bu acayip nesnedeydi. Yedik içtik. Ertesi gün kendisine eskici zadenin dişlerini yaptırmaya gittiğimiz dişçi, ''Platin yapalım paşam'' dedi. ''Altın herkesin ağzında. Sonra sarı da iyi durmuyor. Platin yapalım.'' Eskici zade ''Yapalım'' dedi. Dişçinin yüksek bir para istemesine karşı güldü. Bana hitaben ''Ardiye bu sene on bin okka mı mahsul vermişti?'' diye sordu. Eskicizadenin dişlerini platin yaptırdık. O bana İstanbul'da bir iş buldu. Mütareke ilan edildi. Kendisi memlekete döndü. Ara sıra yine ismini işitir, dalaverelerini duyardım. Servetinin hesabından dem vurulurdu. Fakat çokluk yanına uğramazdım. Kasabaya beş sene evvel gittiğim zaman ''Katip!'' diye seslendi. Ama sesi eskisi kadar çıkmıyordu. ''Şuramda katip, şuramda bir şey var ki... Beni sıkıyor. Anlayamıyorum. Amur işi memnu. Yorulmak memnu. Heyecan memnu. Rakı yasak. Böyle yaşamak mı olur? Hey gidi günler hey. Eskici zade kalp sektesinden öldüğü zaman sevinenler çok oldu. Ben sevinmedim. Ekmeğini yediğim için müteessir bile oldum. Ardiyelerin karşısındaki kanlı mezarlığa gömülmüştü. Daha orası mezarlıktı. Bugünkü fırka binaları ve sinema yapılmamıştı. Bir gün belediye meclisi, şehrin ta göbeğindeki bu mezarlığın ortadan kaldırılmasına karar vermişti. Serviler kesilmiş, kokuları ta uzaklardan duyuluyordu. Bu servi kokusuyla kasaba o kadar dolmuştu ki, ölülerin ayağa kalktığı rivayeti bile çıkmıştı. Eskici zadenin toprağa başka yere taşınmak lazım geldi. Şehir haricine bir şeyler götürüp gömdüler. Fakat bu ikinci tetfinden, gömmeden sonra kasabaya şu havadis yayıldı. Eskici zadenin kabrinden hiçbir şey çıkmamış. Bu kasabaya müthiş merak oldu. Acaba bu adamın kemikleri ne olmuştu? En küçük esnaf bile bu büyük tüccarın ölüsüyle alakadar oluyor, birbirine acaba bu adamın kemikleri ne oldu diye soruyordu. Nihayet iş öğrenildi. Bunu yapanlardan birisi tutuldu. Bu genç bir köylü delikanlısıydı. Her şeyi inkar ediyordu elde hiçbir delil olmadığı için serbest bırakıldı. Fakat serbest bırakılır bırakılmaz ötekine berikini anlatmakta hiçbir beis görmemişti. Ne yapalım diyordu. Herifin dişlerinin beyaz altın olduğunu babam söylerdi. Her buğday götürüşünde sırıtır dişlerini gösterirmiş. Pırıl pırıl parlardı derdi. Beyaz altında müthiş para edermiş. Ne yapalım? Pekala ölüyü ne yaptınız? Ne yapacağız? Su boyuna kadar götürdük. Ayağına bir taş bağladık. Cumburlop ardiye mahsulünün on bin oka verdiğini benden başka bir de Ali Pehlivan bilir zannederdim. Oysa bütün civar köyler bunu bilmeden, anlamadan bir kablel vuku his gibi duyarlarmış. Ardiye mahsulünün karşılığı olan beyaz altınları, örünün ağzından sökenler İstanbul'a koştular. Bu parayı meyhanecilere ve kart fahişelere dağıttılar.